Selamun aleyküm çocuklar. Bakın bu yaşı bizim bulaşık makinemiz. Bu ya bizim fırınımız. Bakın böyle.
O fırında neler yapıyorsunuz?
Bakın bu ya da bizim.
O fırında neler yapıyorsunuz? Beni duymadın mı?
Bu fırında kekler, poğaçalar ve börekler yapıyoruz.
Mis gibi kokuyordur. Senin adın neydi? Bize kendini tanıtmadın.
Ben Chelsea.
Ne? Anlamadım.
Chelsea.
Chelsea mi?
Hı hı.
Chelsea ne kadar değişik bir ismin var.
Bakın bu yerde bizim dolabımız. Üst kata çıkalım mı?
Evet, lütfen lütfen.
Hop. Bakın bu ya bizim televizyonumuz.
Wow.
Bura bizim koltuklarımız, bu ya da masamız, bu da lambamız.
Sen günde kaç saat televizyon izliyorsun arkadaşım?
Bir.
Bir saat mi? Annem bir saat mi izin veriyor?
Tabii ki de evet.
Peki televizyonda neler izliyorsun?
Sadece annemin izin verdiği şeyler.
Onlar neler peki?
TRT Çocuk.
TRT Çocuk. En çok ne seviyorsun? TRT Çocuk'ta hangi şeyleri izlemeyi seviyorsun?
Z takımı.
Z takımı. Ben de çok severim Z takımını.
Diğer üst kata çıkalım mı?
Orada ne var?
Bakalım, açalım bakalım mı?
Bakalım.
Tata!
Ah, ne kadar güzel bir yatak odası.
Bu ya bizim yatağımız. Bu ya da bizim oturma yerimiz. Bu ya da bizim makyaj yapma yerimiz.
Makyaj mı? Sen makyaj da mı yapıyorsun?
Evet, ben makyaj da yapıyorum. Bak yüzüme bugün makyaj yaptım.
Aa, ama benim öğretmenim ve annem bana demişti ki makyaj yapmak çok zararlı bir şeydir.
Ama ben sadece dışarıdayken sürmüyorum. Siliyorum geri.
Anladım. Dışarıdayken sürmüyorsun ve bazı özel günlerde mi yapıyorsun zararlı olduğu için sadece?
Hı hı.
Anladım, tamam.
Sen yap. Bak bu ya da bizim Neymiş biliyor musun? Mutfak neymiş. Bak.
Ne kadar büyük bir mutfak.
Bu ya
Sizin evde iki tane mi fırın var?
bizim çekme. Evet. Bura çekmece.
Yoksa sizin eve çok mu misafir geliyor, o yüzden mi iki tane fırın var?
Yok. Fırının bir işi kırılınca bir işi yardım ediyor.
Aa, ne kadar iyi düşünmüşsünüz bunu.
Bakın bu ya da bizim yemek pişirme yerimiz. Bu. Açalım bakalım mı dolabımızı?
Peki. Evet, çok merak ediyorum dolabın içinde olanları.
Ay açamadım. Hop. Ablam yardım etsin bunu. Bakın burada pencereymiş. Burada da kış. Burada da kaşıklarmış.
Aa, kase mi var sanki orada? Minik kaseler.
Çerçevelermiş.
Evet, çok güzelmiş.
Şurada da çerçeveler.
Ben şurada bir şey gördüm. Bunu merak ettim. Bu nedir?
Bu benim oyuncağım.
Bu nasıl bir oyuncak?
Bak şimdi şeyini göstereyim. Bu tuşa basınca bu yuvarlaklar geliyor.
Evet.
Bunun içine giydirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bak şimdi.
Evet, bir yap bakalım. Aa, çok değişik bir oyuncakmış. Ben biraz oynayabilir miyim? Lütfen, lütfen. Lütfen istiyorum. Oynayabilir miyim? Aa, bir tane, bir tane, bir tane geçirebildim.
Evet.
Bana anne dersen sesin gidiyor. Durdurdum videoyu, devam ettireceğim şimdi. Devam et. Heh.
Çocuklar, bakın bu ya da benim makyajım. Ay şu dolapları kapatmayı unutmuşum. Şuraya, ablam yardım etsin. Annem de mis gibi kekler yapacak. Ben yapayım mı çocuklar? Sürpriz yapayım o zaman.
Hadi bakalım sürpriz yapalım annemize.
Ay, ilk şudur. İlk benim şuraya çıkmam lazım. Açarım şurayı. İlk benim pencereyi alayım. Birazcık tuş katalım.
Tuz mu? Sen keke tuz mu katıyorsun?
Evet, bir tane kek öyledir.
Tuzlu kek çok ilginçmiş.
Şimdi kaşık gerek bize. Kaşık.
Burada bir tane var.
Karıştıralım bakalım.
Fırının üstünde karıştırman gerekmez miydi?
Ama ben burada karıştırıyorum. Şimdi buraya koyayım. Durun, şurada kapatmayı unutmuşuz. Şimdi bunu fırına koymamız lazım da arkadaşlar. Şuraya koyayım arkadaşlar. Şunu açalım bakalım. Pişt. Şimdi pişiyor. Ben de o zamana kadar televizyon izleyeyim mi?
Bilmem. Hakkın bitmediyse bugünkü izleyebilirsin.
Bitmedi. Hadi çıkalım üst kata. Şu an televizyon izliyor. Durdurdum videoyu. Çocuklar, televizyon vaktim bitti benim. Hadi çıkalım buradan. Buraya birazcık daha alıyor. Kaykaya binelim. Çocuklar, size kaykayın nasıl sürüldüğünü göstereyim mi?
Evet.
İlk bakın şuraya. Ayağımızı böyle yapıyoruz. Ayağımızı böyle yapıyoruz. Ve gidiyor kaykay. Bakın o kadar hızlı ki kendinizi bile durduramıyorsunuz. Size bir şey göstereyim. Bu yerde benim makyajım. Bakın çekmecem var şöyle.
Makyajı anlatıyorsan sileceğim artık Hafsa. Saçımı tarama yerimde. Makyaj yerim ne Hafsa? Küçük çocuklar makyaj yapar mı?
Yapar.
Hiç de bile. O izlediğimiz videoda makyaj var mıydı?
Ama anne ben makyaj yapıyorum.
Nerede makyaj yapıyorsun? Her gün makyaj mı yapıyorsun?
Benim rujum var ama. Ruj sürüyorum.
Bir tane rujun var Hafsa. Başka makyaj malzemen yok.
Bir de gözüme, bir de gözüm.
Onlar benim ama senin değil.
Ama ben de sürüyorum.
Ama senin değil. Sen şimdi bu çocuğun makyaj odası var gibi anlatıyorsun kaçtır. Saçımızı tarayacağız, aynaya bakacağız falan de.
Tamam. Çocuklar, bu ya da benim saç yapma yerim. Bakın bununla saçlarımızı düzleştiriyoruz. Şurayı açalım. Bakın bu yerde benim çekmecem.
Size.
Kekini unuttun. Yanıyor. Koş koş koş, fırından aç.
Ay ay ay. Unuttum şunu ya. Yanmamış iyi ki ya.
Pişmiş mi peki?
Pişmiş.
Annem buna bayılacak.
Annem buna bayılacak bence. Hadi annemi uyandıralım. Annesi hangisi? Getir annesi.
Annesi de bu olsun.
Anne uyan, senin bir sürprizim var.
Ama annesi başörtülü olsun bence.
Durdurdun mu videoyu?
Hı hı.
Annesi.
Tamam dur. Birkaç dakikamız kaldı.
Anne başörtülü olmasın.
Bugünü bitirelim.
Oradaki kızın.
Gerçi sabah uyandığında anneler başörtülü olmuyor.
Evet.
Dışarı çıktığında başörtülü oluyorlar.
Ya. Anne sana bir sürprizim var. Dur şu masaya koyayım. Anne sana bir sürprizim var.
Nedir sürprizin? Çok merak ettim.
Anne gel de göstereyim. Üst kata çıkmamız lazım. Bak.
<gasps> İnanmıyorum.
Kek yaptım.
Sen benim için kek mi yaptın?
İndireyim şu aşağı şu. Bugün dışarıda yemek yapalım mı?
Olur anne. Olur kızım. Çok sevinirim.
Ben sandalyeye oturayım, sen ayakta olur mu anne?
Olur olur.
Hadi yiyelim yemeğimizi. Ay kekimizi.
Önce seni öpebilir miyim? Benim için bu kadar hazırlık yapmışsın. Yorulmuşsun. Çok teşekkür ederim. Muah, canım kızım benim.
Ben ilk Bismillah ya.
Ah ne güzel hatırladın. Aferin kızım. Öğrendiğin sünnetleri uygulaman çok güzel.
Elhamdülillah. Hop. Sen yedin mi anne? Bitirdin mi?
Yedim kızım. Ellerine sağlık.
Hop ben şunu da taşıyayım. Ay. Hop. Bunu şimdi bulaşık makinemizde temizlememiz lazım. Hadi bakalım şu şuraya koyayım.
Ah, aferin benim güzel kızım. Sorumluluklarını ne kadar da güzel yerine getiriyorsun.
Bunu havluyla silelim. Tamamdır. Yepyeni oldu.
Şimdi artık bugün geç oldu ve uyku vaktimiz geldi.
Bunu
Sana uyumadan önce öğrettiğim uyku duasını yapar mısın?
anne. Hadi anne. Anne bir şey söyleyeceğim.
Evet, hadi o zaman başlayalım. Ey yıldızlar.
Eylül düşüyor.
Evet, şöyle yatağımıza gel yatalım başta. Yatağımıza yatalım, yatağımıza yatalım.
Eylül.
Evet. Evet. Söyleyelim duamızı.
Ey yıldızları.
Evet. Hareket ettiren,
Hareket ettiren,
göklere sessizlik veren Allah'ım.
göklere sessizlik veren Allah'ım.
Gözlerime uyku getir.
Gözlerime uyku getir.
Gecemi hayırlı eyle.
Gecemi hayırlı eyle.
Amin.
Amin.
Aa.